Merhaba değerli Sektör Özel izleyicileri. Sektörler arası turumuz tüm Türkiye'de devam ediyor. Bugünkü durağımız Bahçelievler ve sektörün öncü ismi ASEL OTO. Firma sahibi yanımızda Alim Bey bulunmakta. Bakalım bize neler aktaracak. Alim Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz tekrar. Çok da güzel bir yeriniz var. Çok da güzel, enerjik ve herkesin sevdiği bir kişiliksiniz aslında burada da.
Eyvallah.
Biraz şu Asel Oto'nun hizmetleri ve faaliyetleriyle ilgili biz sizinle sohbet edeceğiz. Devam edecek sohbetimiz ama ben öncelikle izleyicilerimize hem sizi hem de Asel Oto'nun hikayesini paylaşmak istiyorum. Sektöre girişiniz nasıl oldu efendim? Kendinizden de başlayarak açıklar mıyız izleyicilerimize?
Şimdi sektöre giriş zamanımız 1980. Çıraklıkla başladık bu işe.
Çocukluktan itibaren başladınız.
Aynen ama hala çırağız, hala usta olamadık.
Evet.
Daha yani bunun için biraz daha çaba göstermemiz lazım. Yani eski ustalar bu şekilde söyler.
Evet, devam ediyor çünkü siz oldum demiyorsunuz, sürekli araştırıyorsunuz.
Yeni tabii. Aynen.
Evet, şimdi Asel Oto'ya dönecek olursak hizmetleri biraz açalım mı? Kaç yıl önce kuruldu bu arada ASEL OTO?
ASEL OTO şöyle söyleyeyim, 1992'den beri var.
Hı hı. Uzun yıllardan beri hizmet veriyor.
Yani uzun uzun yıllardan beri.
İki kardeşsiniz, bir tane daha şubeniz var aslında sizin, öyle değil mi?
Evet, Yeşilköy'de.
Yeşilköy'de. Peki biraz hizmetleri açalım o zaman. Yıllarca neler yapılıyor? Asel Oto'ya gelen müşterileriniz nelerle karşılaşıyorlar? Hangi hizmetleri sunuyorsunuz onlara?
Bizim buradaki hizmetimiz motor, mekanik bölüm olarak motor tamiri, ön takım.
Hı hı.
Kaportamız var, boyamız var. Burada normalde beni şasici alim olarak tanırlar.
Hı hı. Lakabınız burada öyle.
Aynen. Şase üzerine seletimiz var iki tane.
Hı hı.
Teker düzeltme, bu gibi işleri yapıyoruz.
Hı hı. Peki, şimdi hizmet sektöründesiniz ve hizmet sektörü çok zor bir sektör, bunu hepimiz biliyoruz aslında ama tabii ki otomobil deyince akla çok da fazla alan da giriyor ve hatayı da mal vermeyen bir iş kolu.
Evet.
Sizin iş kolunuz biraz daha önem arz ediyor diğerlerinden, diğer sektörlerden.
Tabii. Aynen. Biraz da dikkat isteyen bir iş.
Evet, bu anlamda Asel Oto'ya tabii ki sizin adınıza da soruyorum ama firmanız adına hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Önce iş güvenliği.
Hı hı.
Yani elemanlarımız biraz daha yani üzerinde duruyoruz ki iş güvenliği açısından sıkıntı yaşamayalım diye.
Herhangi bir tehlike olmaksızın. Evet.
Onun haricinde tabii ustalarımız çalıştığı zaman iş bitiminde ben usta olarak onların yapım aşamasına takibini sağlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir aksilik var mı yok mu?
Hı hı. Peki bizler çoğu zaman otomobillerimizi sizler gibi yerlere getirirken biraz tedirgin olabiliyoruz. Acaba cebimizdeki para daha mı çok çıkacak? Bir arızayla gidiyorum ama 10 arızayla geri dönüyorum diye söylemler alıyorsunuzdur muhakkak.
Doğrudur.
Sizler de. Bu anlamda nasıl giderebiliyorsunuz bunları? Güven nasıl sağlanıyor efendim? Bizler nasıl güveneceğiz gittiğimiz yerlere? Neler yapmalıyız?
Şimdi benim öncelikli ben parça işine girmiyorum.
Hı hı.
Benim direkt yapmış olduğum işçilik.
Araç yapımı aşamasında lazım olan parçaların listesini biz çıkartıyoruz.
Hı hı.
Müşterinin kendisine veriyoruz. Müşteri kendisi alıyor. Ne aldığını biliyor.
Hı hı.
Biz de bu sorumluluktan çıkmış oluyoruz.
Teknolojiyi kullanıyor musunuz peki?
Tabii, tabii.
Arızalarda herhangi bir şey de öyle değil mi?
Tabii, bütün tespit cihazımız var.
Peki, tabii ki insanız, firmamız ne kadar büyük olsa da, ne kadar yapmış olduğumuz işin kalitesi yüksek olsa da ne yazık ki daha sonra problemle karşılaşabiliyoruz.
Tabii ki illa ki.
Aracı aldıktan sonra. Peki var mı buradaki hizmetten sonrası destekleriniz var mı? Herhangi problem sizin tarafınızdan yaşandığında müşterilerinize olanak sunuyor musunuz efendim?
Tabii, zaten bu kadar kalıcı olmamızın eseri de o.
Evet, yılların tecrübesi var.
Dükkandaki iş potansiyelini az çok görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani işten yana bizim bir sıkıntımız yok. Seviliyoruz ki demek ki bu kadar müşteri bizi tercih ediyor.
Kabul görüyorsunuz. Peki aynı anda kaç araca hizmet verebiliyorsunuz?
Bizim burada şu an 12 eleman çalışıyor.
Hı hı.
Yani haftada 30 araba çıkartabiliyoruz.
Kaçtan kaça hizmetleriniz var peki? Saat kaç?
Sabah 8, akşam 8.
Peki Alim Bey, son olarak da sizleri tercih eden müşterilerinize, burayı destekleyenlere, bilmeyenlere ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla bizi tercih edip etmeyen müşterilerimiz geldiği zaman biz de burada müşteri memnuniyeti sonsuzdur.
Hı hı.
Yani illa iş yaptırmaları gerekmiyor. Hem gelsinler yerimizi bir görsünler.
Çay kahve içsinler, sohbet etsinler.
Çay kahve içsinler. Soracakları bir şey varsa öğrenmek istedikleri yol gösterme babında olsun. Biz diğer ekspertizler gibi araç alımlarında müşterilerimizden herhangi bir ücret de talep etmiyoruz. Araca bakıyoruz ve yolluyoruz.
Peki efendim, biraz önce fark nedir diye sormuştuk. Farkı ancak hizmet alarak anlayabilirler.
Aynen, aynen.
O yüzden herkesi buraya davet edelim biz. İşi bilene teslim etsinler kendilerini. Herkes Asel Oto'ya gelsin diyoruz efendim.
Alim Usta'ya teslim olsunlar, öyle diyelim yani.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum size vermiş olduğunuz değerli bilgilere, Türkiye adına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de umarım uzun yıllar boyunca Asel Oto'nun ismini duymak dileğiyle.
Ben de çok teşekkür ederim.
Farklı programlarda görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşçakalın efendim.
Olur.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ
Evet değerli sektör özel izleyicileri, Asel Oto'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.